Ne yapıyorsun fakir?
Otelden geldim. İyiyim zengin. Aa, bana vurma, ben de zenginim artık. Hatta ben fakirim. Sen bunları benden almıştın değil mi? Al.
Bugün fakir çok pis trolleyeceğiz.
Gene fakir oldum.
Fakir, fakir, fakir.
Yeah.
Al bu da sana kov olsun. İki tane yün.
Neyse ki silahım var.
Bir tane bile etmiyor yünler.
Şunu koyalım. Zengin. Oha.
Evine bakalım.
Hapishane açılmış. Uuu, zengin evi yapıyor. Zengin lütfen yapma. Yedilikler gelmiş buraya.
Çık buradan.
Burası neresi acaba?
Evet.
Oo, hapishaneymiş.
Diğer bölümde burada benim elmaslarımı çalan hırsız var.
<laughs> İkinci bölümde inşallah <laughs> elmaslarımı mı çalmış? Pis pis.
Hadi sen kal burada. <laughs> Artık sen evin mahkumuyumsun. <laughs> Açayım mı lan? Açayım mı?
Beni eve bıraktı.
Açayım mı lan? Açayım mı?
Açın lütfen.
Açayım mı lan?
Aç please. Açın. Ben çok fakirim. Gel.
Fakirsin o zaman kazman olsun.
O zaman bunu da çıkartacağım.
<laughs> Çık lan çık çık. Onu kaçırma lan.
Sen de gel.
O zaman onun ölme vakti gelmiş.
Senin ölme vaktin de gelmiş.
Çık.
<laughs> Ee, tamam tamam havuzuna sıçarım.
Seni ölüyorum bak. Lan.
Kaçın arkadaşlar.
Lan. Lan.
Hmm.
Gel lan buraya. Pis seni. Böcek bu gece böcek gelsin. Düşürdüm bu enayi. Neyse şöyle uyuyayım.
Sessiz olma. Emir olmuş. Şöyle ışıkları da kapatalım.
Fakirin bütün planlarını biliyorum.
Işıkları kapatalım, gece olmuş.
Hmm, ışıkları da kapatayım.
Hmm. Şu ışıkları kapatalım.
Aslında fakirin bütün planlarını biliyorum. Gelin bana suikast kurun.
Uyuyalım.
Fakir korusu mu?
Havuzun altında gizlenmişim. Şş, arkadaşlar zengin uyuyor, çok sessizim şu an. Osursam bile sesi gider zengine. Zengin lambayı kapatmamış. Oh shit. Olamaz, zengin lambaları kapatmamış.
Canavar yemesin.
Bakayım. Siz siz.
Aslında sesi yapan sen miydin?
Yakalandık.
Pipi. Piç. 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 Osman piç.
<laughs>
Arkadaşlar özür dilerim. Ağzımdan kaçtı.
Neyse babamın bana verdiği silah var en azından. Şimdi zengini.
Aslında babam bana böyle emanet vardı bende.
Dur, dedemin yadigarı vardı bu bunu bu pis. Şimdi zengine suikast yapacağız. Zengin. Tak tak tak.
Ne bakın kaçın.
Sen beni dövmüştün ya. Gel bakalım şimdi.
He?
Zengini öldürdük. Ama iyileşti la.
Ben çok hızlı iyileşim böyle.
İyileşti, kaç.
Pipi.
Hapishaneye kaçırdılar.
Hapse atacaklar seni.
Hayır.
Gel kelepçe ellerini.
Polisler beni götürdüler.
Gel. Yanlış şey burası, gel.
Hmm.
Kal orada.
<laughs>
Dur. Restorasyon belli olmaz.
Oğlum buradan da çıkılmıyor lan. <laughs>
Pipi. Burayı kemikleri çürüyecek bu da. Ve sahibi de benim.
Oh, çok sert kapı. Elim yar oldu.
Vallahi göter sokarım bu elimdeki kılıcı bak.
<laughs> Git. Bak benim tahta kılıcım var, oyuncak.
Tahta kılıç neymiş lan?
Git dedi birisi sana. <laughs> Lan!
Bunu keserim.
Dedemin mermisi de kalmamış. Git. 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 Git.
Neyse. Bu kadar yeter.
Git buradan.
Bu fakir zaten kaçamaz.
<laughs>
Şuraya elmas bloklarla kapatalım. Aman. Ya çıkarsın. Çıkıyor ya bak.
Buraya da kilitlendik vallahi.
Çık buradan.
<laughs>
<laughs> Dur lan sana yatak getiriyorum, yatarsın. Aman boş ver. Bu yedi bu yeri.
Arkadaşlar bunu kırdım. Arkadaşlar bunu kırdım. Arkadaşlar. <laughs> Şimdi gizlice zenginin yanına gideceğiz. Şimdi zengini korkutacağız. Kaçın!
Bu ses neydi lan? Bunu kontrol edin. Ben burayı kapatmıştım. Bir dakika.
<laughs>
Oteldeki bütün eşyaları.
Oh bir güzel dosturduk.
<laughs>
<laughs> Yemek yeme saatim geldi. Polisler çağırıyorlar.
Lan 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 sana kaçtı.
Polisler çağırdı. Polisler çağırdı. Polisler yapma. Onu polisler koy.
Bütün eşyaları at dedim sana.
Polisler.
Lan ne kapatıyorsun?
Hey.
Hadi bu kadar onun hapis sırası. Onun evini tamamen kıracağım.
<laughs> Polisler beni hapishaneye götürdüler.
Hapishane bunun haberi bile olmayacak.
Oha elmas.
Bu kendine hep yağmur dolacak, hep su dolacak. Şerefimi yapayacağım.
Bugün gizlice kaçacağız.
Hmm. Şimdi polisler çıkarttı diye yalan atayım da.
Lan fuck you! Fuck you! Fuck you!
Seni korkutmuşum.
Fuck you! Fuck you!
Hayır hayır ben, ben uyuyorum.
Fuck you! Kaç gördüm. Kafana. Kafana. Hani kaç gördüm.
Neyse ki artık hapishaneye çıktık. Evimize haline bakın.
Beni görmedi.
<laughs> Pislik. Yine hapishaneye götürdüler. <laughs> Yine ben yeter artık.
Evinin tamamını kıracağım. Bu bu bu. Çeriz.
Bu sefer uyardılar bir daha yapma diye. Ben de tamam dedim, çıktım. Artık yasak, bunu aldılar benden. Bunu git ve silahçıya ver dediler ya, burada ya yok. Ulan şerefsize bak, kaçıyor. Şöyle yapalım da götürelim.
Sen ne yapıyorsun burada?
Git buradan. Tahta kılıcı götüne sokarım işte. Ama bunu kullanmam yasak değil.
Benim acilen şu zırhları takmam lazım. Yoksa bunun götüne buraya buraya sokamam.
Kurtlar Vadisi operasyon. Bir şeyim yok. Neyse.
Oturdu saçını yaptı.
Bakkalımızı da açak.
Evine bakmayacağım.
Ho ho ho. Burayı kapattım. Pis bok, pis bok, pis bok. Kafana silah dayadım. Hareket edersen vururum. Hareket edersen vururum. Buradan sonra. Çak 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 çak. Evimi kırdım. Yeter. Neyse artık şöyle bir küçük bir evde yaşarız.
Sanki sana sadaka vereceğim. Sanki sana sadaka vereceğim.
Şöyle küçük bir evde yaşarız artık.
Fakir.
Ne diyorsun bok?
Allah sadakam. Elmastan bile daha iyi.
Ee...
Ne yapıyorsun fakir?
Oo, evimi boklandırdım biraz. Kapım da yok artık. Pislik.
<laughs>
<laughs> Artık iyi mi küçüldü?
Saniyeden kaçmış otur.
<gasps> Polisler çıkarttı, kaçmadım.
Bak kaçmadın.
İyi ki bilmiyor kaçtığını.
Gel bir gelsene yanıma fakir.
Bir dakika, osuracağım mı?
Hayır.
Aa, efendim pislik. Aa, girdi pis çocuk.
Ay.
Kırma.
Yeter bu kadar, bir de bana kızıyor bu suratıyla.
Yeter pislik.
Bir de havalı kostüm giymiş, sanki çok havalıymış gibi.
Bu benim fakir kostümüm, bir kere konuşma.
Gitti de çaldın onu. Nereden çaldın?
Neyse şuraları kapatalım.
Kıyafeti aç.
Şimdi götünü kesmeye gidiyorum. Tak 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 tak. Kıyafetlerim benim hepsi küçük. Kılıcı götüme soktu. Ve bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizim normal sesimiz. Bitiyor arkadaşlar. Şu son kez zenginin götüne bir tahta kılıç sokalım. Video bitti.